Senin haberin var mıydı Safiye ile Abidin'in ilişkisinden?
Kısmen.
Yapma ya. Demek ki o evde senin de hiç bilmediğin şeyler dönebiliyormuş.
Bugün gizli yarın aleni. Çekirge bir sıçrar iki sıçrar.
Ama bak olmuş işte. Kalbini gözlerini o kadar karartmışsın ki en yakınındakilerin neler yaşadığından haberin yok.
Sen açık konuşsana ya benimle. Konuş konuş. Ne demeye çalışıyorsun sen?
Hayır, bir şey demeye çalışmıyorum. Bir şey demek için konuşmak lazım. Biz seninle genel olarak konuşamıyoruz, tartışıyoruz maalesef. Ya da sen dinlemiyorsun. Efendim?
Ferhat yanındaysa belli etme. Ben Yiğit.
Efendim canım söyle.
Abin Ebru'ya ortam dinleme cihazı verdi. Ama o kız toka bile takamaz. Odanın kapısı kilitli. Anahtarı da bulamaz. Madem yardım etmek istiyordun, yap. Anahtarı bul, Ebru'ya ver.
Tamam. Tamam. Anlaştığımız gibi ama.
Tamam. Abin bir şey bilmeyecek. Bana güven.
Tamam bak dediğim gibi otuz miligram sen ver ama yavaş yavaş, sonrasını lütfen bana sorarak hareket edin, olur mu? Tamam canım. Kolay gelsin.
Kimdi o?
Hastaneden Esra için. Nereye gidiyoruz?
Eşyalarını almak istemiyor muydun? Gidip evine eşyalarını alacağız işte. Hem ben kayınçomu özledim ya. Bir onu göreyim.
Aslım iyi misin?
İyiyim abicim, iyiyim iyiyim. Bir sıkıntı yok. Evde misin diye soracaktım.
Yoldayım, hayırdır?
Birkaç parça eşyamı alacağım da gelip evden.
E canımın içi niye bana söylemedin? Gelir alırdım seni. Neyle geliyorsun?
Yok abicim gerek yok. Ferhat'la geliyoruz biz. Görüşürüz.